Görüntüye bakın dostlarım. Nasıl süper bir işlenmiş, nasıl bir işçilik yapılmış, nasıl bir çizilmiş. Süper bir işçilik yapılmış. Gerçekten de bu tarih burada yok olmaya bırakılmış dostlarım. Gerçekten de süper bir yermiş ama burası tarih direnmeye çalışıyor kilisenin duvarları ama bitmek üzere. Görüyorsunuz şu işçiliği, şu kayaya nasıl işlenmiş, şu güzelliği görüyorsunuz. Gerçekten de süper bir işçilik yapılmış. Bu kaya çok sert bir kaya. Delmesi de yani çizmem bile zor ama o zamanki teknolojide bu kayayı oymuşlar ve yapmışlar. Görüyorsunuz burayı da bir kilise yapmışlar. Gerçekten de süper bir işçilik yapmışlar. Like'larınızı unutmayın. Burası bir yüksek rakamda olduğu için dostlarım bazı e, kamera malzemelerimizi almamıştık. Sadece doğayı keşif amaçlı bir çıkmıştık. Burayı da e, yani tesadüf gördük. Çünkü